Merhaba çocuklar. Bugün sıvıları ölçme konusunu anlatacağız. Sıvıları ölçme konusuna başlamadan önce sıvı ne demektir? Ondan söz etmek istiyorum. Şimdi şöyle bir düşünelim. Mutfağa gittik. Mutfaktaki musluğu açtık. Ne görürüz? Musluktan suyun aktığını görürüz. Peki akan bu suyla bir sürahiyi dolduralım. Ne olur? Akan su, sürahiye dolan su sürahinin şeklini alır. Sonra bu sürahideki suyu bir şişeye boşaltalım. Bu kez sürahiden şişeye doğru su akar ve şişeye dolan su şişenin şeklini alır. Peki şişeye doldurduğumuz suyu bu kez de bir bardağa dolduralım. Bu kez ne olur? Şişeden bardağa doğru su akar ve su bu kez bardağın şeklini alır. Şimdi bu örneği niçin verdim? Bu örneği sıvıların ne demek olduğunu anlatmak üzere verdim. Sıvıların iki önemli özelliği vardır. Bu özelliğe sahipse o varlık bir sıvıdır. Peki nedir bunlar? Bir, akışkan olması, akıcı bir özelliğinin olması, musluktan suyun akınca akması, sürahiden şişeye dolan suyun akarak dolması, şişeden bardağa boşaltılan suyun akarak bardağa doğru ilerlemesi. Akıcı bir özelliğe sahip olması gerekiyor sıvının. Bir de sıvının bulunduğu kabın şeklini alması gerekiyor. İşte bu iki özelliğe sahip varlıklar sıvıdır. Su bir sıvıdır. Peki suyun dışında başka neler var? Birkaç örnek verecek olursak çay var, limonata, gazoz, süt, zeytinyağı, ayçiçek yağı, meyve suyu. Bu örnekler çoğaltılabilir. Şimdi sıvılar saklanmak üzere, taşınmak üzere kaplara konulur. Bu kaplar nelerdir? Onlara bazı örnekler vermek istiyorum. Kahve fincanı, çay bardağı, su bardağı, gazoz şişesi, metal gazoz kutusu, kupa, küçük su şişesi, plastik gazoz kutusu, büyük su şişesi, sürahi, kova, tencere, damacana. Bunların hepsine su konulabilir. Bunlarla su taşınabilir. Şimdi biz dersimizde ne yapacağız?
İki tane kabımız olacak. Bu kapları sıvıyla dolduracağız ve hangisinde daha fazla sıvı var bunu bulmaya çalışacağız. Bunun için ilk olarak kahve fincanı ve su bardağımız var. Özür dilerim, çay bardağımız var. Şimdi her ikisini de suyla dolduruyorum. Peki suyla doldurduktan sonra hangisinin sıvı miktarı daha fazladır diye şöyle bir düşünelim. Uzunluk olarak çay bardağı kahve fincanından daha uzun olduğu için içinde daha fazla sıvı vardır diyebilirim. O halde çay bardağı kahve fincanından daha fazla sıvı alır. Bu örneğimde ise çay bardağı ve su bardağı var. Her ikisini de alabildikleri ölçüde doldurdum. Her ikisi de tamamen doldu. Peki hangisinde daha fazla sıvı vardır diye şöyle bir baktığımda su bardağının hem çay bardağından daha uzun hem de çay bardağından daha geniş olduğunu görebiliyorum. O halde su bardağında daha fazla sıvı vardır diyebilirim. Peki su bardağı ve kahve fincanı, her ikisini de sıvıyla doldurdum. Peki hangisinde daha fazla sıvı vardır? Tabii ki su bardağında hem genişlik olarak kahve fincanından daha geniş, hem yükseklik uzunluk olarak kahve fincanından daha uzun. O halde bunun içerisinde daha fazla sıvı vardır. Bu kez de kupa ve su bardağını sıvıyla doldurdum. Hangisinde daha fazla sıvı vardır diye şöyle bir düşündüğümde ikisinin de boyları hemen hemen aynı. Bu kez genişliklerine baktığımda kupanın daha geniş olduğu için su bardağına göre daha fazla sıvı aldığını söyleyebilirim. O halde kupada daha fazla sıvı vardır derim. Şimdi ise metal gazoz kutusu ile küçük su şişesi var. Her ikisini de sıvıyla doldurdum. İkisinin de genişlikleri hemen hemen aynı. Ama uzunluk olarak su şişesi metal gazoz şişesinden çok daha uzun. O halde bunda daha fazla sıvı vardır derim. Küçük su şişesinde daha fazla sıvı vardır.
Bu kez yine küçük su şişesi, yanında ise su bardağı var. Her ikisini de sıvıyla, suyla doldurdum. Bakarsak ikisinin de genişlikleri hemen hemen aynı. Ama küçük su şişesi çok daha uzun. O halde bunun içerisinde daha fazla sıvı vardır. Küçük su şişesinde daha fazla sıvı vardır derim. Şimdi kahve fincanı ve gazoz şişesi. Her ikisini de sıvıyla doldurdum. Kahve fincanı biraz geniş olabilir ama su şişesi ondan çok çok daha uzun ve o halde bunun içerisinde daha fazla sıvı vardır. Su şişesinde kahve fincanına göre daha fazla sıvı vardır derim. Şimdi sürahi ve plastik gazoz kutusu var. İkisini de suyla doldurdum. Şimdi sürahide hem genişlik olarak bu gazoz kutusundan çok daha geniş. Uzunluk olarak da ondan çok daha uzun. O halde bunun içerisinde bundan daha fazla su vardır. Sürahide gazoz kutusundan daha fazla su vardır diyebilirim çok rahat bir şekilde. Şimdi büyük su şişesi ve tencere var. Her ikisini de suyla doldurdum. Bu büyük su şişesi e, tencereden biraz daha uzun ama tencere ona göre çok daha geniş ve tenceredeki su miktarı bu yüzden büyük su şişesinden daha fazladır diyebilirim. Burada damacana ve büyük su şişesi var. Her ikisini de suyla doldurdum alabildikleri ölçüde. Damacana hem bu şişeden daha uzun hem de ondan çok daha geniş. O halde damacanada daha fazla su vardır derim. Burada sürahi ve damacana söz konusu. Her ikisini de suyla dolduruyorum. Damacana hem sürahiden daha geniş hem daha uzun. O halde damacanada daha fazla su olmalıdır. Burada tencere ve damacana söz konusu. Her ikisini de suyla dolduruyorum. Şimdi genişlik olarak her ikisi de birbirine çok yakın. Ama uzunluk olarak damacana neredeyse tencerenin iki katına yakın bir büyüklükte. O halde damacanada tencereden daha fazla su vardır derim. Şimdi burada dersimizin ikinci bölümünde Bu kez kaplarımız aynı. Az önceki örneklerimizde iki farklı kap vardı. Her iki kapta da sonuna kadar su doldurulmuştu. O özellikleriyle hangisinde daha fazla su olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Burada ise kaplarımız aynı. Bu kez ama su miktarları farklı. Peki bu su miktarlarına göre hangisinde daha fazla su vardır? Hangisinde daha az su vardır? Onu anlamaya çalışacağız ve çoktan aza doğru bir sıralama yapacağız. Şimdi burada dikkat edeceğim şey, kapların büyüklükleri aynı. Kaplar birbiriyle aynı. Suyun seviyesine, yüksekliğine bakarak anlayabiliriz. Hani daha önceki bir konumuz vardı, uzun ve kısa. Orada uzun olan varlığı buluyorduk. Neyine bakarak? Yüksekliğine bakarak. Burada da kaplar birbiriyle aynı olduğuna göre sıvının yüksekliği miktarını ne yapacaktır? Bize gösterecektir. Bakın, bu en fazla sıvı bunda olması gerekir. Çünkü yükseklik olarak en fazla bu. Çoktan aza doğru sıralayacaksam bu nedir? Birinci sırada. Sonra bu gelir. İkinci sırada. Bu da nedir? Üçüncü sıradadır. Devam edelim. Burada da çay bardaklarımız var. Değişik miktarlarda su var. Hemen yüksekliklerine bakıyorum suların. O şu en fazla su bunda, ikinci olarak bunda, üçüncü olarak da bundadır derim. Şimdi burada su bardaklarımız var. Değişik miktarlarda sularla doldurulmuş. Yüksekliklerine baktığımda suyun en fazla su bu bardakta, sonra şu bardakta, sonra ise bu bardakta ne yaptım? Çoktan aza doğru sıraladım. Burada da gazoz şişelerimiz var. Bunlarda da belirli miktarlarda su var. Hemen yüksekliklerine baktığımda bunun daha fazla suya sahip olduğunu görebilirim. O halde bu bir, bu iki, bu da nedir? üçtür. Devam ediyoruz. Bu kez metal gazoz kutusu var. Değişik miktarlarda sular konulmuş. Görüyoruz bunun yüksekliği en fazla, o halde bu bir, bu iki, bu da nedir? üçtür.
Şimdi kupalar var. Bu kupalara değişik miktarlarda su konulmuş. En yüksek su bunda. O halde o birdir. En çok su bunda. İkinci olarak bunda. Üçüncü olarak da bunda derim. Şimdi küçük su şişelerimiz değişik miktarlarda suyla doldurulmuş. En yüksek su seviyesi bunda. O halde o bir. Sonra bu iki. Sonra da bu üç derim. Evet, devam ediyoruz. Burada plastik gazoz kutularını görüyoruz. Bunlara değişik miktarlarda sular var. En fazla su yükseklik olarak bunda olduğu için bu bir, bu iki, bu da üçtür. Şimdi büyük su şişelerimiz var. Değişik miktarlarda suyla doldurulmuş. En yüksek su miktarı bunda. O halde bu bir, sonra bu geliyor. Bu iki, bu da nedir? üçtür. Evet, devam edelim. Sürahiler suyla doldurulmuş değişik miktarlarda. En fazla su bunda. Bu bir, sonra bunda, bu iki, sonra da bu geliyor üç. Evet, kovalarımız değişik miktarlarda suyla doldurulmuş. Bu tamamen dolu gibi. O halde bu bir, sonra bu doludan biraz eksik, bu iki. Bunun ise dibinde su olduğu için, az bir miktarda su olduğu için bu da üçtür. Tenceremize bakalım. Bakın en yüksek su bunda. O halde en fazla su bunda, bu bir. Sonra bu yarıya kadar hemen hemen dolmuş, bu iki. Bu da su dipte az bir miktarda. Bu da üç. Şimdi damacanalarımıza bakalım. Damacanalarımızda bakın en fazla su bunda, bu bir. Sonra bu yarı yarıya yaklaşık. Bu iki, bu da aşağı seviyelerde. O halde bu da üçtür. Şimdi burada üç değişik sorumuz olacak. Bunları cevaplayalım. Burada az olan sıvıyı soruyor. Bu üçüne baktığımda az olan sıvı nedir? Budur. Şu üçüne baktığında bunda az olan küçüklük olarak en küçük bu olduğu için budur. Burada ise çok olanı soruyor. Burada tencere en fazla suyu alacak olandır. Şunlara da büyüklük olarak baktığımda şu su kabı diğerlerine göre büyük gözüküyor. O halde en fazla sıvıyı bu alır diyorum. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Burada ise süt miktarlarını ilk satırda çoktan aza, aşağı satırda ise azdan çoğa doğru sıralayın diyor. Bakın burada kaplar aynı.
Buradakiler bardak, buradakiler şişe, aynı kaplar. O zaman sıvıların yüksekliğine bakacağım. Bu en çok bu, bu bir. Sonra bu yarı yarıya olduğu için iki. Bu da dipte olduğu için, az olduğu için üç. Bu tamamen dolu neredeyse. Bu bir. Bu yarıya kadar iki. Bunda da ise hiç yok. Bu da üç. Burada ise azdan çoğa doğru sıralayın dediği için en az bu bir. Daha sonra bu iki. Bu doluya yakın ama dolu değil. Bu tam dolu. O zaman bu üç. Bu ise tamamen dolu olduğu için en fazla sıvı bunda. Bu da dört. Şimdi şunlara bakalım. En az bu dipte az bir miktarda. Bu bir. Bu yarı miktarda iki. Bu doluya yakın üç. Bu da tamamen dolu olduğu için dört. Şimdi şuraya bakacağız. Burada da kaplarımız var. beş tane kap var. Değişik miktarlarda sıvılar var içlerinde. Buna göre şu soruları cevaplayalım. Yarısı dolu olan nokta nokta kabıdır. Bakalım yarısı dolu olan hangisi? Bu yarım değil. Bu tamamen boş. Bu tam dolu. Bu doludan biraz eksik. Yarı nedir? B'dir. B kabı yarı doludur. Nokta nokta kabında yarıdan az portakal suyu vardır. Bunda hiç yok. Bu tam dolu. Bu doludan biraz eksik. Bu ise ne? Şu yarım olduğu için bu da yarıdan daha az. O zaman A kabında yarıdan daha az portakal suyu vardır. Şimdi C kabın, e, pardon, kabı tam dolu değildir. Nokta nokta kabı tam dolu değildir. Yarıdan fazlası doludur. Şimdi tam dolu olmayacak ama yarıdan da fazla olacak. Bakın bu tam dolu. Bunda hiç yok. Bu yarım, bu az bir miktarda. Bu ise yarıdan daha fazla. E, tam dolu olmayacak, yarıdan fazla dolu olacak dediği için bu sorunun cevabı C şıkkının cevabı da D kabıdır. Tamamı boş olan kap, görüyorsunuz hiç içerisinde sıvı olmayan kap C. O zaman buraya da C diyorum. Nokta nokta kabının tamamı doludur. Burada ise Ç kabının tamamı doludur derim. Evet çocuklar, sıvıları ölçme konusunda söyleyeceklerimiz bunlar. Sıvıları ölçme konusu birinci sınıf matematik konularının sonuncusuydu. Bu konuyla birlikte matematik konularının tamamını bitirmiş olduk. Bundan sonra Türkçe dersiyle ilgili videolar çekmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.